Düzce Belediyesi Mayıs ayı meclis toplantılarının ikincisinde on yedi gündem maddesinin görüşülmesiyle devam etti. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün başkanlığında gerçekleşen toplantıda belediyenin gerçekleştirdiği projeler meclis üyeleriyle paylaşıldı.
Evet değerli arkadaşlarım, Düzce Belediyesi'nin değerli meclis üyeleri, kıymetli misafirler, sözlerime başlamadan önce sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bugünkü toplantımızın güzel faaliyetlerimizde bir proje olarak değerlendiriyoruz. Dolayısıyla yüzüncü yılda e, Türkiye Yüzyılı ettik. Değerli meclis üyelerimiz, belediyeler günümüzde adeta şehirlerin lokomotifi işlevini ve misyonunu kazandı. Sağlayan iş ve eylemler bütünü demektir. Düzce'mizi yarınlara istikrarlı bir biçimde taşıyacak olan yüz projemizi
Meclis tutanak özeti üyelerinin e-mail adresine gönderildi. Meclis kapısına asılmak suretiyle ilan edildi. Bir önceki meclis toplantısına ait meclis tutanak özeti hakkında söz sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler.